Osman Bey, beş dakika süremiz var. Sizden istirham olacak.
Ben e, veteriner hekim Doktor Osman İnay. Bugün sabahtan beri bütün konuşmacıları dikkatle izliyorum. E, herkes birlik ve beraberlikten söz ediyor. Ben e, sizlere çok farklı bir enstrümandan söz edeceğim. Mesleğimizde bugün e, baktığımız zaman e, Veteriner Hekimler Birliği'nin altında doksan tane odamız var. Dernekler, Türk Veteriner Hekimler Birliği Vakfı, e, sendikamız, diğer kurum ve kuruluşlarımız var. Bunların hepsi tüzel kişiliğe sahipler. Benim e, en çok dikkatimi çeken konu meslektaşlarımızın bugün asgari ücrete mahkum olur bir duruma gelmesi ve kamuda çalışan ya da serbest çalışan veya özel kendi hesabına çalışan meslektaşlarımızın, emeklilerin veya çalışanların bugün özlük haklarında maalesef çok büyük kayıplar olduğudur. Bizim e, burada, benim burada sizlere söylemek istediğim enstrüman platformdur. Bu platformun amacı güç birliğidir. Birikimlerimizi bir araya getirmektir. Bilgilerimizi bir araya getirmektir. Hepimizin hep birlikte hareket ederek e, amacımıza ulaşmaktır. Platform sadece tanımlanan görevini yerine getirir. Asla hiçbir tüzel kişiliğin iç işlerine karışmaz. Örnek veriyorum. Bizim bu platformumuz sadece çalışanların ve emeklilerin özlük haklarıyla ilgili onların kaybettikleri hakları geri almak konusudur. Bu konuyla ilgili bütün tüzel kişiliklerimizin temsilcilikleri bir araya geleceklerdir. Her bir kurumumuz kendi yönetim kurulları kararıyla bir temsilci atayacaklardır. Bu temsilciler meclisi adı verilen bu temsilciler meclisi yılda bir kere toplanıp kararlar alacaktır. Temsilciler Meclisi kendi aralarından yedi, dokuz, on bir kişi seçebilir, yürütme kurulu seçecektir. Bu yürütme kurulunun e, Temsilciler Meclisi'nin almış olduğu kararları uygulamak göreviyle e, donanımlıdır. E, yürütme kurulu içerisinden de bir sözcü dönem sözcüsü olacak. Şimdi maalesef e, herkes diyor ki özlük haklarla ilgili savunmalar, e, çalışmalar yapılıyor. İşte mecliste e, gidilen, giden gelen arkadaşlarımız var. Onların da e, burada e, kendilerini ifade ettiler. E, bugüne kadar kırk yıldan bugüne e, kaybettiğimiz haklarımız var. kırk yıl önce ben e, kırk altı yıl oldu veteriner fakültesine ayak basalı. kırk yıl önce ilçede hepimiz biliyoruz. Bütün bürokratlar biliyor. Burada benden kıdemliler var.
Bütün bürokratlardan fazla bir maaş, maaş alıyordu. Şimdi asgari ücret konuşuluyor. Bu bize yakışıyor mu? Bizim apartmanın kapıcısı razı değil asgari ücrete. Veteriner fakültesini niye okuyorsunuz? Yani okumayalım o zaman. Veteriner fakültelerini kapatın. Ya bu, bu böyle bir şey olabilir mi? Asgari ücrete razı bir veteriner hekim. Bu ne demek? Ben bunu asla kabul etmiyorum. Böyle bir şey olmaz. Eğer böyle bir şey varsa kabahat hepimizin. Hepimizin. Böyle bir şeyi kabul etmemiz mümkün değil. Veteriner platform dediğim gibi hiçbir tüzel kişiliğin işine karışmaz. Siyaset dışıdır. Sadece tanımlanmış işini yapar. Bunun dışında e, güç birliğidir, akıldır, birikimlerimizi bir araya getirmektir ve meclise ya da Cumhurbaşkanlığına gidildiğinde kırk bin diye bildiğim bugün için resmi olmayan rakamlara göre söylenen rakam kırk altı bin oldu. kırk altı bin kişilik veteriner hekimleri temsil ettiğimizi söylemektir. Şu anda meclise giden, yaklaşık bir yıldır meclisi arşınlayan meslektaşlarım orada gittiklerinde kendileri kaç kişiyi temsil etmektedirler, temsil gücü nedir? Bu tartışma konusudur. Yaptıkları işi elbette kimse küçümseyemez. Ama ben kendilerine de öneriyorum. Buradaki bütün meslek camiamıza da öneriyorum. Veteriner platform bugüne kadar bizim meslek meslek örgütümüzün pratiğinde olmayan bir şey.
Efendim son bir dakikanız.
Bunu lütfen dikkatle inceleyin veteriner platformu ve bu, e, bu enstrümandan, bu metodolojiden faydalanmanızı hepinize öneriyorum. Peki platform nasıl sonlandırılacak? Platform amacına ulaştığında ya da amacına ulaşamadığını anladığında sonlandırılacak. Ekonomik durumu, mali durumu nedir derseniz o da e, bütün katılımcıların e, üye sayıları ve gelirlerine göre hakkaniyet ölçüsünde yılda bir kere yapılacak toplantıda salon kirası ödenecektir.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Hepsi bu kadar.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi